Herkese selam gençler. Bugün sizlerle birlikte yeniden Katil Kim oynuyoruz. Katil Kim'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biraz maç atacağız. Umarım katil oluruz. Geçen bölüm çok şanssızlık cidden. Neyse hemen başlayalım. Burada başlamadan önce yeniden e, şu kutuları, kutuyu açalım. Ne çıktı? Başa çıkmak emojiler. Başka on üç karpuz. Bunu sevmiyorum. Şu destan değerinde skin hakkını verse O T C cadı büyüsü atış efekti. Oo güzel. Güzel çıktı. Neyse hemen başlayalım. Hemen ilk maçımıza girdik. Bu arada e, şurada hemen sohbet ayarlarını kapatıyorum. Hemen bakalım, yine masumuz. En azından bir dedektif olalım yani. Katile kılıç verilmiyor. Hemen on tane altın toplayacağım. Ve katil avına çıkacağım. Dakika yukarı tarafta. Yukarı taraf falan var mıydı ya? Bu. Bu. Aa nasıl vuramadım? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben onu nasıl vuramadım? Yok bu değil. Nerede bu adam? Aa arkamdaymış ya. Neyse. Bir maça daha girelim. Ya arkama bakmayı unuttum ya. Neyse. Bir tane V I P var. Ee, yine masum. Normal olarak yine masum. Yani bildiğim masum bizim hayatımızmış. Kader değil hayatımızmış bildiğin. Ya bari, bari bir, hadi tam katili geçtim, bari bir dedektif olalım ya. Of. Ama cidden çok çok kötü bir hata yaptım yani. Elim ya tamam ya elimde üç metre sağına vurdum. İşte o büyük bir hataydı. Kusura bakmayın gençler. Daha ısınık bir değilim zaten. Bu arada bizim pantolon açık mı? Aqua rengi. Allah katil burada gibi geliyor ama. Hadi hayırlısı. Bu arada ben hiçbir haritayı böyle bilmiyorum. Tam olarak. Tamam, sarı ama değil. Olsa zaten beni direkt öldürürdü.
Şurada altın vardır herhalde. Tamam, şurada var. Şimdi yukarı çıkıyorum. Hmm. Bunlardan biri katil. Yoksa bu mu katil? Ben gideyim en iyisi. Aha, şurada bir tane daha altın var. Ya katil biraz kötü mü oynuyor yoksa bana mı öyle geldi? Aha. Kaç kişi direkt kesti. Bakayım nerede? Neredesin? Tahmin edeyim şu e, ikinci. Şu en üstten ikinci bence katil. Aha, iki tane okum var. Çok güzel. Dedektif de hala hayatta. Bir ölse ipucu olarak kullanabilirim. Az daha beni vuruyordu ya. Şş, ben değilim, ben değilim, ben değilim. Aha bu. Aha bu. Ciddiyim bu. Gençler tahminim tuttu. Nerede bu adam? Bir dakika. Uf, uzattın ha. Hayır. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Bizimkinde dedektif var. Yani dedektif iyi var. Abi harbiden çok heyecanlı şu an. Orada bitmesine de otuz saniye var. Ay korktum. Harbiden bir saatle oynuyorum şu an.
Harbiden şu an cidden çok korkuyorum. Aha. Burada. Aa, kazandık, yes. İşte bu. Zaman bitti. İşte bu. Tamam. Bir maçı daha girelim. Ya ben onu alabilirdim ya bence. Bir dakika ya, ne kadar görev tamamladım ben? Bilmiyorum. Yani masum. Niye yeniden masum? Yani bir şey demiyorum ya. Yani katil olana kadar oynayacağım desem video yani bir saat falan sürebilir herhalde. Aha, burada bir tane yayından düştü. Böyle altın toplayacağım. Bu sefer insanlardan uzak duracağım biraz. Burada bir tane bir şurada var. Ve şurada var. Bu arada gençler daha fazlasını istiyorsanız aşağıda kesinlikle benim kanalıma abone olabilirsiniz. Ee, e, sanırım doksan abone olmuştuk. Ee, her abone olana yani cidden çok teşekkür ediyorum. Ee, desteklerinizi çok yani beğeniyorum. Daha da destek verirseniz cidden çok sevinirim gençler. Her gün size video atmaya çalışıyorum. Bu arada gençler bir ay oldu ee, ilk videomu atalı. Yani bir ay geçti. Baya yani otuz şu, şu video ile beraber otuz bir videomuz oldu. Yani cidden çok güzel ilerliyoruz şu an. Bu arada hemen yayım oldu. Katili bulacağız. Bir şey diyeyim mi? Bence bu adam. Beni öldürür hiç boşver. Bakın bir dakika. Bu kim? Şu. Bence bu. Ya bilmiyorum ama. Neyse ya. Boşuna şey yapmayalım. Ben yine e, dolaşayım, biraz altını toplayayım. Bu arada umarım katil şey değildir. A F K. Umarım. Değil sanki bu ya. Bundan sonra son bir maç daha atarız. Sonra videoyu bitiririz diyecektim. Ve ya çıktı ya da öldü.
Ya ben ya bilmiyorum ya. Ben hangi şey olma. Nerede? Ya çıkıyorlar mı, ölüyorlar mı onu da bilmiyorum ki. Hatta şu an belki chatten info bile veriyor, veriyordur. Yani hiçbir fikrim yok. Ya hayır ya. Arkamdaymış katil. Neyse son maçımız olsun bu da. Unutma geldi. Ya rol masum ne ya? Ne oluyor? Hiç anlamadım ki. Yok bir şey yok. Neyse. Yine altı toplamaya devam ediyorum. Öylesine dolaşıyorum ya. Öyle altın çıkan yeri çok fazla ezberlemedim daha da. Yani burada çok çıkıyor. Bu arada gençler yakın bir zamanda yine Modsuz Survival gelecek. Şu anda daha toplanmadık. Toplanınca yine videosu gelecek gençler. Hiç merak etmeyin. Tamam. Katil olmadığımı anladım. Tamam, bende de yay var artık. Deneme bir iki üç yapsak mı ki ya? Hiç bilmiyorum ki. Bir bakayım ya katil. Ulan hiçbir fikrim yok desem yalan olmaz. Aha bu. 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 Yes. Tutturdum. İşte bu. Kazandık. Kazandık değil mi ya? Herhalde kazandık gençler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın gençler.